Merhaba arkadaşlar, ben müzik öğretmeni Erdem Aydın. Baş parmaklarımızı bir önceki dersimizde Orta do'ya koymuştuk. Şimdi başlangıç olarak piyanoda ilk önce parmaklarımızı, bileklerimizi ve kolumuzu alıştırmak amacıyla basit bir egzersizle başlıyoruz. Serçe parmak, yüzük parmak, ortanca, işaret, baş, baş, işaret, ortanca parmak, yüzük, serçe. Sonra serçe parmak, yüzük, sonra ortanca parmak, işaret parmak, baş, baş, işaret, ortanca parmak, yüzük ve, ve serçe parmak. Yani birinci parmaklarımız var, ikinci parmaklarımız var, üçüncü parmaklarımız var, dördüncü parmaklarımız var ve beşinci parmaklarımız var. Pekala, bunu nasıl yapmamız lazım? Egzersiz olarak ve yeni başlıyorsak. Sol elimizin serçe parmağından teker teker yavaş bir şekilde ama sol elimizin serçesinden sağ elimizin serçe parmak o basmış olduğu tuşa doğru geliyoruz. Ve buradan tekrardan buraya geliyoruz. Dikkat etmemiz gereken iki husus var. Birincisi olarak bu baş parmağımızı aynı anda basmayalım veya da bunu basıp da atlamayalım. Çünkü bu şu an bizim için alışmamız lazım. İkincisi olarak da bunları yaparken asla şu olmaması lazım. Ya da diyelim basılı tutmamamız lazım. Bunlara dikkat edelim. Neden? Çünkü başlangıç olarak parmaklarımız, bilek tekniğimiz, ondan sonra kol koordinasyonumuz biraz zayıf. O yüzden şunu dikkat etmemiz lazım. Sakin ve yavaş. İlk başta tam istediğimiz gibi olmayacak. Bu gayet normal. Bastık ve çektik. Bastık, çektik. Sonra bir sonrakine. Sadece bunu basıyorum baş parmak olarak. Sonra aynı yer tuşu ama bu sefer sağ elimizin baş parmağını basıyorum. Dokunuyorum. Sadece dokunup basılı tutuyorum. Kaldırıyorum. Diğerine geçiyorum. Sonra bitirdim yerden sağ elimin serçe parmağını. Oradan tekrar başlıyorum. Geri döneceğim.
İlk yeni başladığımız zaman bunu ve şunu da unutmamamız lazım. Her ikili siyah tuşun ilk siyah tuşun bir öncekisinde do tuşumuz bu değil mi? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Sonra tekrar yine do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bastığımız her tuşun notasını hangi notaydı diye kendimize soru sormakta ve anlamaya çalışmakta, bu alışkanlığı kazanmakta fayda var. Neden? Çünkü herhangi bir parça çaldığımızda o parçanın içerisinde hangi notaya bastığımızı bilirsek ve hangi notadan e, diğer notaya geçeceğimizi bilirsek emin ol işlerimiz daha kolay olacak. Neden? Çünkü bir mesela önümüzde bir nota var. Şarkının notasını okumayabiliyoruz ama orada diyor ki sol, la, si. E şimdi tamam da eğer notayı ben burada okuyabiliyorum ama burada notanın yerlerini bilmiyorum. Nasıl çalacağım? O yüzden her iki siyah tuşun, ilk siyah tuşun bir öncekinde do notasını bilirsek do, re, mi, fa, sol. Mesela solden sonra la gelir. La'dan sonra si gelir. Si'den sonra do gelebilir. Yani biz bunun takibini yapabiliriz.